Uzunluk sıralamasına göre dünyada 14. sırada gösterilen 140 metre uzunluğundaki süper motor yata Bodrum'da yakıt ikmali yapılacak. Dünyanın sayılı yatları arasındaki Şehrazat isimli mega yat Bodrum'a demirledi. Bodrum açıklarına gelen Cayman Adaları bayraklı 140 metre uzunluğundaki motor yat, Paşa Tarlası mevkiindeki Bodrum Yolcu Limanı'nın iskelesine yanaştırıldı. Motor yatların uzunluk sıralamasına göre dünyada 14. sırada gösterilen yat, iki helikopter pisti, yüzme platformu, spa, güzellik salonu, güvertede jacuzzi gibi çeşitli lüksleri barındırıyor. 9 kabinde 18 misafir ağırlama kapasitesine sahip yatta 40 personel görev alıyor. Espen Onyo tarafından tasarlanan mega yat saatte 16-20 knot hız yapabiliyor. Superyachtfun.com sitesinde yer alan bilgilere göre yatın sahibinin kim olduğu bilinmemekle birlikte Orta Doğulu bir milyardere ait olduğu ifade edilirken yatın değerinin ise 2 milyar dolar olduğu belirtiliyor. Dünyanın en ünlü tersanelerinden Lürssen Yacht tarafından inşası bu yıl tamamlanarak denize indirilen yata Bodrum'da yakıt ikmali yapılacağı öğrenildi.